Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün pazartesi. Beşir Derneği bugün çoğunuza mesaj atmış. Kodlarınız kabul olmuş. Çok soru soruyorsunuz. Cevapladım Instagram'da. Yorumlarda da cevaplıyorum ama beni herhalde tanımıyorsunuz. ErGün Çetin deyince cevap bile vermiyorsunuz. Nasıl yapacağız, nasıl bulacağız, nereden göreceğiz tutanağı demişsiniz. Altına yorum yapıyorum. Beni görmüyorsunuz veya görüyorsunuz da belki yabancıyım diye cevap ver, he tamam abi falan demiyorsunuz. Önemli değil. Bakın şimdi. Tutanak dediği şey şu. Beşir Derneği'nin size verdiği şifreyle sayfana gir. Beşir Derneği'nin sayfasına gir şifrenle. Tutanak kısmını bul. Tutanak. Oraya tıkla. Orada zaten gönderdiği tutanağı göreceksin. İndir yazıyor. İndir. Klasöre kaydet. Telefonun klasörüne kaydet. Sonra bir kırtasiyeye git. Kırtasiyeden de ki ben şunun çıktısını almak istiyorum. Tamam der. WhatsApp numarası verir sana kırtasiye. Hemen o çıktıyı WhatsApp'ına atarsın. Tak oradan sana çıktını verir. Tutanağın çıktısını verir. En altta sağ alt şu köşede senin adın T C'n yazıyor. Onun altında imza yazıyor. Orayı mavi tükenmez kalemle imzalıyorsun. İmzaladıktan sonra telefonunla ekran resmi S S alıyorsun. Aldığın S S'i o tutanak bölümünün orada yükle diyor. Resmi yükle. O S S'i oraya yüklüyorsun. O geri kalan kağıdı da büküyorsun güzelce. Resmi evrak zarfı. Kırtasiyeden iste. Resmi evrak zarfı. Onun içine koyup ağzını kapatıyorsun. Üzerine alıcı. Pendik İstanbul adresine Beşir Derneği'nin alıcı olarak gönderiyorsun. Alta da gönderici olarak kendi ismini, soy ismini, adresini yazıyorsun. P T T aracılığıyla kaç paraysa elli lira, altmış lira neyse gönderiyorsun. Bu kadar. Bitti. Artık BİM dijital kartın geldi. İçine parayı yüklüyor. Ondan sonra alışverişe başla dediğinde gidiyorsun BİM'e. Kasiyere diyorsun ki BİM kart sorgulama ekranına on altı rakam veriyor sana. İşte dört, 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 dört. dört dört, on altı. O on altı numarayı giriyorsun. BİM kod sorgulama BİM'de. Altta dört tane de köşede dijital şifre yazıyor. O şifreyi de giriyor. Sorguluyor. Senin paran yattıysa bakiyen görünüyor. Ondan sonra alışverişe başlıyorsun. Bu kadar basit. Yani bunu izleyin, kaydedin. Bu videoyu böyle yapacaksınız. Yani tutanak bölümü Beşir Derneği'ne şifreni girip tutanak bölümüne tıkla, o tutanağı indir, bu işi tamamla.
Yayında konuşuruz gece. Yayınları kaçırmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Çok güzel bilgiler. Bu ara Beşir Derneği'ne de Allah razı olsun. Bugün ben Beşir Derneği'nin kendi genel müdürüne mesaj attım. Teşekkür babında sizin adınıza. Onu da akşam yayında anlatacağım Fatih Bey'e. Buradan selamlar olsun. Akşama yayında görüşürüz. Hayırlı günler.